Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, P K K'yı titretecek haber geldi. Efsane Tugay bölgede sahaya indi. Değerli izleyenler, İran kuzeyinde terör örgütü P K K'ya geniş kapsamlı bir operasyon planlayan Türkiye'nin hazırlıkları devam ediyor. Harekat öncesi Efsane Tugay olarak bilinen Bolu Komando Tugayı da bölgeye konuşlandı. Kıymetli izleyenler, T S K'nın İran kuzeyindeki terör örgütü P K K varlığını sona erdirmek için başlatacağı harekat için hazırlıklar sürerken, komando timleri kontrol altına alınan bölgelere yerleşmeye başladı. Bölgeye inen öncü birlikler arasında Bolu'yla birlikte Kayseri Komando Tugayı da yer alıyor. Yeni Şafak'ın haberine göre Efsane Tugay olarak anılan Bolu Komando Tugayı da bölgeye konuşlandı. Kontrol altına alınan bölgelere atılmaya başlayan komando tüm timleri ilk olarak öncü olarak gittikleri öğrenildi. Harekat öncesinde komandoların bölgeye ulaştırılmaya başlamasıyla birlikte yakın zamanda ilerlemeye başlayacaklar. Bolu Komando Tugayı ile birlikte bazı komando timleri de bölgeye ulaşırken bir başka efsane tim olarak bilinen Kayseri Komando Tugayı'nın da harekata katılacağı öğrenildi. Değerli izleyenler, öte yandan daha önce Suriye'de bulunan bazı komando birliklerinin de harekata katılacağı bilgisi verilmişti. Bayram izninde olan birliklerin izin dönüşünde Irak harekatını katılımlarının başlayacağı öğrenildi. İlkbaharın gelmesiyle Irak coğrafyasında farklı bir strateji uygulayacak Türkiye'nin Irak'la yaptığı istişarelerde Irak tarafı da terör örgütü P K K'dan rahatsızlığını dile getirdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.